Atatürk'ün bize emanet ettiği bu güzel ülkeyi, Cumhuriyeti sahip çıkma dileğiyle bütün gençlerimiz, arkadaşlarımız, hepimiz bunun gerçekten arkasında durmamız gerektiğini düşünüyorum. Burada olduğum için çok mutluyum. Başkanıma da çok teşekkür ederim. Size çok teşekkür ederim. Hep beraber şöyle güzel bir şarkıyla şerefine diyelim Cumhuriyet Bayramı için. Elleri görmek istiyorum. Ereğli, sizi seviyoruz. Haydi kalk sussunlar, bizi boş ver uzaktan olsunlar. Bırak rüzgar essin içini öter, şerefine güneşte kaynar. Şerefine seninleyse, şerefine düşümdeyse, şerefine elindeyse, şerefine güneşte kaynar.
Ama bugün çok değerli bir misafirimiz var ve ekibi var. Gökhan Türkmen, Türkiye'nin en sevilen sanatçılarından bir tanesi. Onunla bu akşam sizleri buluşturmaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Cumhuriyet aşığı, demokrasi aşığı, Cumhuriyetçi arkadaşımı takdim ediyorum sizlere. Sizler benden daha iyi tanıyorsunuz zaten. Onlara eminim. Uzun zamandan beri eğlence yapamıyoruz. Festival yapamıyoruz pandemiden dolayı. Ama Ereğli halkı ve bölge alışık buna. Herkes sıkıldı, patladı. Artık bu zinciri inşallah pandemiyi kırdığımız gibi bunu da kıracağız inşallah. Evet, geçmiş yıllarda yaptığımız gibi sanatçılarımızı nasıl karşılıyorduk? Burası sevgi, barış, dostluk kenti. Hazır mısınız? Hoş geldiniz diye. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Sevgi, sevgi, barış, dostluk. Hoş geldin Gökhan Türkmen ve ekibi. Sizleri Ereğli'de görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Allah çıktığınız bu yolda sizi başarılı kılsın inşallah. Ereğlilerin duasını aldığınıza göre sizi çok daha iyi yerlerde göreceğiz inşallah. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk başkanım. Teşekkür ederim. Sizin gibi başkanı olması Ereğli'nin gerçekten çok büyük bir şansı. O yüzden çok seviliyorsunuz da zaten belli. Biz de burada olmaktan çok keyifliyiz. Sizinle tanışmış olmaktan da çok keyifliyiz. Çok teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için. Çok güzel bir yer burası. Umarız her seferinde burada oluruz.
Pekmezimiz Karadeniz Ereğli'de kadınlarımızın el emeğiyle üretilen bir ürün. Size bunu takdim etmekten mutluluk.
Teşekkür ederim. Teşekkürler, çok sağ olun. Çok mersi.
Telefonlarınızı bir göreyim. Gökhan Bey'e gösterelim Ereğli'yi. Ereğli! Karşı taraf! Telefonları göreyim, telefonları. Haydi Ereğli! Aşkım Ereğli! Haydi Ereğli! Aşkım Ereğli! Haydi haydi haydi! Gökhan Bey'i ve ekibini hoş geldiniz diyoruz. Telefonlar yansın. Hep beraber bir daha. Sevgi, barış, dostluk.